Devamlı aynı derdini, çektiği acıyı sana anlatıp duran ve seni bazen yoran bir arkadaşın var mı hiç? Evet, bu konuda konuşacağız. Dürtme molasındasın. Hoş geldin. Maalesef insan acı duygusuna fazla odaklı ve devamlı düşüncesel olarak geviş getiriyor bu konuda. Bir problemi oluyor ve bu problemi hakkında devamlı aynı şeyleri düşünüp duruyor. Ve bunu yakın duyduğu bir arkadaşına da anlatıyor. Dertleşme adı altında kısa vadede rahatlıyor ama uzun vadede düşüncelerini, duygularını pekiştiriyor. Bir hamsterın tekerleğinde döndüğü gibi dönüp duruyor ve arkadaşını da oraya çekiyor. Ve birlikte dönmeye başlıyorlar. Aslında güçlendirici bir sohbette değiştirilemeyecek, yani çözüm olmayan bir problem olsa bile bu durumu nasıl iyileştirebiliriz odağı vardır. Yani daha iyi bir duruma geçebilmek için neler yapılabilir odağı vardır. Ama maalesef bundan çok probleme odaklı sohbetler gerçekleşir ve hamster gibi dönüp durulur. Burada aslında bunun sebebi biraz da şudur. İnsanlar birbirini kırmak istemediği için, yani şu ben var ya, benimiz. Hani ya aramız bozulmasın ya bana kırılmasın düşüncemiz var ya. İşte ondan dolayı karşı tarafa bu durumu pek ifade edemezler. Halbuki gerçek bir arkadaşlık, dostlukta bana göre karşı tarafı kırma riskine de girilir. Yani kırılabilir ama onun tamirini de sen yaparsın. Onun sorumluluğunu da alırsın. Çünkü onun lehine olan bir şeyi bana kırılmasın, aramız bozulmasın deyip söylemezsen eğer bu özden bir paylaşım olmaz. İşte ben bu düşüncedeyim. Ve maalesef bu şekilde bir kısır döngüde aslında zarar görmesine tanıklık edersin. Kendi kendine zarar vermektedir çünkü o insan devamlı düşüncesel olarak geviş getirmektedir. Düşünce ve duygularını pekiştirmektedir. Ve daha çok dibe çekilmektedir aslında. Kendi psikolojik çukuruna çekilmektedir. Bunu fark etmek gerekiyor. Ben de bir akrabama aynı derdimi anlatıp duruyordum bir gün. Fark ettim ve elim telefona gitti. Yine arayacaktım. İçim bunalmıştı. Sonra kendimi stopladım. Güngör, ne yapıyorsun? Düşünce ve duygularını pekiştiriyorsun. Hem de karşı tarafın kafasını ütülüyorsun. Yani böyle bir şey yapmaya hakkın yok. Ve kendimi durdurdum. Sonra bir uyuşturucu müptelası gibi rahatsız hissettim kendimi. Çünkü bağımlı hale gelmişim. Yani o derdini anlatarak insan rahatlıyor kısa vadede ama uzun vadede düşünce ve duygularını pekiştiriyor. O rahatlama duygusuna bağımlı hale gelmiş insan. Yani o şekilde rahatlıyor kısa vadede. Ve sonra başka bir gün yine elim telefona gitti. Yine telefondan geri çektim elimi. Dedim ki Akrabanı tekrar arayabilirsin ama halini hatırını sor. Rutinden konuş. Devamlı düşüncesel geviş getirme onunla birlikte dedim. Ve bu şekilde sonlandı. Bu kısır döngü kırıldı. Sen de böyle yapacaksın. Kendi kusurlarını gör. Fark et, kabul et ve bu şekilde değiştir. Sen de bu konuda özgürsün. Sen de yapabilirsin. Ama her şey görmekle başlıyor. Ve bu durumla alakalı bir de şarkı yazdım. Onu da dinle. Görüşmek üzere.
İnsan insanı bazen yorar, kötü niyeti yoktur ama hırpalar. Dertleştiğini sanır aslında, pekiştirir her şeyi aklında. Farkında olmadan yapar bunu, acıyla beslenmek en kötü huyu. İnsan insana bazen kara büyü yapar, çeker seni zihnindeki çukuruna, yüreğini parçalar. Kötü niyetinin olmamasıdır sebebi, ona dur yeter diyememenin bedeli. Mahkum edersin kendini o çukura, kısır döngüdeki o bataklığa. Gerçek paylaşım güçlendirir insanı, çareler bulunur kolaylaştırır hayatını, rahatlatır daralmış yüreğini, esnetir şartlanmış zihnini, sevgiyle umudu hatırlatır, insan insanda ruh hali yaratır. Dur ve yeter demek senin için zor, cesaret ister. Kaybetmekten korkarak daha fazlasını kaybetme, beklemeyi bırak. Evet, insan bir kurtarıcı bekler ama bir kurtarıcı yok, fark et, harekete geç, bekleme. Dur ve yeter demek senin için zor, cesaret ister. Kaybetmekten korkarak daha fazlasını kaybetme, beklemeyi bırak. Evet, insan bir kurtarıcı bekler ama bir kurtarıcı yok, fark et, harekete geç, bekleme.